Hz. Şit, Lokman Hekim ve Halife Me'mun'un kabirlerinin de bulunduğu Tarsus Ulu Camii, Cami-i Nur adıyla da anılmaktadır. Videoya başlamadan önce videoyu beğenerek daha fazla bilgi içerikleriyle karşılaşıp kendinizi daha fazla geliştirebileceğinizi unutmayın. Kanala abone olarak ve videoları sevdiklerinizle paylaşarak daha entelektüel bir çevre oluşturacağınızı ve gelecek nesillere güzel bir miras bırakacağınızı da unutmayın. İyi seyirler. Şit, Adem'le Havva'nın İncil'de adı geçen tek çocuğudur. Adem'den sonra dünyaya gönderilen ikinci, dünyada doğan ilk peygamberdir. Kabil'in Habil'i öldürmesinden 5 yıl sonra diğer kardeşlerinin aksine ikiz olarak değil, tek başına doğmuştur. Kitab-ı Mukaddes'te Adem'in 130 yaşındayken Şit'in babası olduğu, Şit'in de Enoş'un babası ve Kenan'ın büyük babası olduğu geçmektedir. Kur'an'da ismi geçmemesine rağmen Tevrat ve İncil'de isminin geçmesi ve kendisine 50 sayfa suhuf indirildiğine inanılmasından dolayı İslam'da Allah'ın peygamberlerinden biri olarak kabul edilir. Şit'e Allah tarafından 50 sayfelik bir suhuf, küçük kitap verilmiştir. Kardeşi Kabil'in çocuklarının bir kısmı Şit peygambere verilen bu suhuflara karşı çıkmıştır. İslam inancında Şit'in Kabe'yi inşa eden ve sakalı çıkan ilk insan olduğu, 912 yıl yaşadığı ve Mekke'de Ebu Kubeys Dağı'nda bir mağarada babasıyla birlikte gömülü olduğu Şit'e ilişkin inanılan bilgiler arasındadır. Tarsus Ulu Cami'de 3 türbe bulunur ve 3 türbeden birinin Şit'e ait olduğuna inanılır. Bir diğer kabir ise Lokman Hekim'e ait olduğu düşünülmektedir. Kur'an'da Lokman Hekim'den Lokman suresinde bahsedilir. Allah tarafından Lokman'a hikmet verildiği belirtilir. Lokman suresinde Lokman'ın oğluna verdiği öğütler anlatılır. Lokman'ın ölümsüzlük iksirini bulduğu ancak formülünü kaybettiğine dair efsaneler mevcuttur. Formülü nasıl kaybettiği ise değişik kaynaklarda değişik şekillerde anlatılır. Bir efsaneye göre içinde ölümsüzlük iksiri bulunan şişeyi köprüden geçerken düşürüp kaybetmiş, bir başka efsaneye göre ise eline yazdığı ölümsüzlük formülü yağmurda silinmiştir. Bir rivayete göre de iksir, Allah'ın emriyle Cebrail tarafından yok edilmiştir. Bir rivayete göre Davut Lokman'a bir koyun kesmesini ve kendisine en iyi yerinden iki parça et getirmesini söyler. Lokman koyunun yüreğini ve dilini getirir. Başka bir gün Davut kendisine koyunun en kötü yerinden iki parça et getirmesini söyler. Lokman yine yüreğini ve dilini getirir. Davut neden böyle yaptığını sorunca Lokman şöyle cevap verir. İyilik için kullanıldığında yürekten ve dilden daha iyi bir şey yoktur. Kötülük için kullanıldığında da yürekten ve dilden daha kötü bir şey yoktur.
Ulu Cami'de ayrıca dönemin Abbasi halifesi Memun'un mezarı da olduğu düşünülmektedir. Halife Memun 5 yıl doğuda, Merv'de bağımsız olarak ve 20 yıl tek Abbasi halifesi olarak hüküm sürdükten sonra 833'te Tarsus'ta 48 yaşındayken 9 Ağustos 833'te öldü. İlk Abbasi halifelerinin mezar yerleri saklanmakla beraber Memun'un Tarsus'ta gömüldüğü çok muhtemeldir. Ölümü sıcak bir yaz gününde bir dere kenarında kardeşi Ebu İshak'la birlikte otururken oraya gelen bir hayvan yükünden aldığı hurmayı yemesinden sonra çok ateşlenip hastalandıktan sonra olduğu bildirilir. Ölüm yatağında yatarken Memun bir buyruk hazırlatarak yerine kardeşi olan Ebu İshak'ın Mutasım adıyla halife olmasını istemiş ve ölünce yerine halifeliğe Mutasım geçmiştir.